Uzaktasın.
Uzaktayım abi. Yazdım agros bir sürü banana ki agros portakala da su ya, ona göre söyle abi.
Eee su. Sulara bakalım. Bir, bir bakayım.
Suları. Sen söyle, ben dinliyorum seni. Senin sesin gürdür. Uzak şey uzaktan biraz ama söyle, biz duyarız yani. Agros. Ne di bu be? Deva ne di bu be? Ha vallahi billahi be.
On tane on ikilik.
on tane on ikilik. Agros. Agros. Dur.
Ne agrosu be ya, Zagori be ya.
Vallahi Agros yazdım.
Bu da bu da sapıttı.
Şaşırttırdın beni be. <laughs>
Ama harfleri değiştirirsen Zagori oluyor agros.
Aa vallahi oluyor bak, Zag, Zagori. Tamam. Dur be, Mikranera.
Agrosi Zagori. Ne dodekada.
Mikranera.
Dürtme lan.
<laughs>
Dürtme lan.
Dodekada. İ, deka.
Aa, Demir Akbaş röportaj.
İkoşimi deka. Ne?
Röportaj veriyor maçtan sonra futbolcuya şey yapıyor bile.
Ya. Ya.
Tam röportaj dürtme lan diyor.
<laughs>
Röportaj veriyor arkadan geliyor dürtme lan diyor. <laughs>
Bizim de iş ona benzedi. on tane yazdım, tamam mı abi?
on tane şey diyoruz.
Yazdım abicim. Diyoruz ne ama?
Eksada.
Eksada tamam diyoruz. Megala nera tamam. Megala nera.
E yoksa da şeyden geçer alır mı sıkışırsak be?
O ayrı be. Sen şimdi alabileceğin kadar al.
on tane de böyle koy. Zagor.
Lan diyoruz dedin Zagori.
Diyoruz dedik.
Yazdım işte diyoruz.
Ee, bir de eksada Zagor.
Tamam. Zagori Eksada. Zagori.
Τι θα κάνουμε αυτό το άνθρωπο εμείς ρε.
Dur be ya. Ne yazacağımı şaşırdım.
İki kilo kıyma.
<laughs> beş kilo patlıcan. Tamam.
Ha. İçine ya yeşil fasulye de yaz, çok güzel oluyor.
Mikra yazdık, megala dur. Yazdım abi.
Yazdım.
Teşekkür ederim.
Şimdi bakayım çorba.
Çorba.
Hoş geldin.
Eski, eski başbakan Nihal Nihat Erim geldi.
Hülya hoş bulduk. <laughs> Kızınız pek maşallah dedesi gibi konuşkan.
Ha.
Bana laf yetiştiriyor.
O onun işi o zaten. <laughs>
Değil mi? <laughs> Hülya?
Gideceğiz artık.
Maşallah valla.
Aa, ezan oluyor, yarın okul var.
Zart zurt zurt pırt.
Haftaya geliriz gene inşallah.
Abi bak şehriyeli bir de kremalılara bak be.
Bakayım mı ya?
Bak kremalım var Şemil.
Var. Var. Kremalı var, şehriyelim de var.
Var da şehriye, var mı şehriyeli?
Var. Yeter.
Tamam.
Niye be, ne var ne var geçti?
<coughs> Yetecek abi tamam.
Yeter.
Cipslerden tortilla mortilla satmışsın.
Ah, bakayım cipslere.
<laughs>
Ee, Fokiko, Fokiko neydi be?
Şemi Bey. Jumbo Fofiko.
Fokiko. Ee, klasika.
Fofi, Fofiko. Dur şimdi Fofiko'yu söyle kaç tane?
Hep bunlar belli ya be ya, yarım düzüne.
Yarım altı.
Ya yarım düzüne.
Aha, yarım düzine.
Düzüne denen çok görünüyor be ya.
Tamam.
Sayı silerse az oluyor.
Aynen.
Yarım düzüne.
<laughs> Yarım düzine yazdık.
<laughs> Klasika kıymetleri yarım düzüne.
Klasik. Tamam. Klasik.
Eka, ekatogram arıyorum.
Ee, bunun
Ekatogram arıyorum.
neyi vardı başka?
Yarım düzine yazdım mı?
Bunun toparlağı vardı kırmızı.
<coughs> Kırmızı mı?
Toparlağı yok bunun mu ya?
Şeyma abi Garidar hayır be. Fındıkobales mi?
Aa yok ya.
Dur be abi sen nereye gittin be? Fındıkobales mi?
Kırmızı nedir be ya?
Şeyma abi buradan bakmamız lazım be. Bir dakikacık. Heh, jumbolar burada. Bunlar küçükler.
Bırak küçüğü be ya.
Tamam büyüklerdeyiz. Dur şimdi. Bir dakikacık. Ha, devam et. Devam et.
Ben mi ya bunu?
Dur şimdi.
Aa bu bu.
Oh, bu o ne abicim?
Bundan brikoles.
Vrikole, vrikoles. Tamam gramını söyle.
Ha brikoles be ya.
Dur. Acele etme. Gramı kaç? seksen beş gram.
seksen beş gram.
Tamam vrikoles. Kaç tane?
Yarım düzüne.
Yarım düzine. Vrikoles. <laughs> Vrikoles. Tamam. Yarım düzine yazdım.
Ee, ucuz dolce var mı? Yok.
Ucuz dolce var. Paraların hepsi ceba abi zaten.
Ya iyi bir tane bile bile.
yirmi tane.
E kaç tane var sende, yarım düzüne mi var?
yirmi var. yirmi tamam.
Yarım düzüne.
Yarım düzine değil. Düzine çarpı iki. Do <laughs> dolce kurasan.